Selam coniler. Bugün yıllar önce oynadığımız bir oyuna bakacağız. Oyunumuz Grow Island. İçinizden hatırlayan çıkar mı bilmiyorum. Çok eskiden böyle internet üzerinden oynayabildiğimiz bir oyundu. Burada gördüğünüz şeyleri seçerek adayı upgrade etmeye çalışıyoruz. Ve gördüğümüz bu adada oyun sonlarına doğru bambaşka bir adaya dönüşüyor. Şimdi öncelikle oyunu bir hatırlamak için mesela sıra sıra basacağım ben hangisi ne yapıyor. Ortaya pil yerleştirdi. Bu elektrikle alakalı bir şeymiş. İşte buna bastığımızda bu da bilgisayarmış. Böyle çeşitli kombolar yapıp mesela şu an pilimiz daha da güçlendi. Mesela madene bakalım. Bir adam geldi. Etrafı kazmaya başladı. Yuvarlak bir biçimde. Bakın pile bir etkisi olmadı ama bunun. Ama şeyi oldu mesela. Bilgisayarımız daha da güçlendi. Burada bir kimya ile ilgili bir şey var. Ona bakalım. Ne yapıyordu? Kimyayı yapınca da hafif şuradan bir duman geldi. Fark ettiyseniz hala geliyor. Sanki gelmiyordu eskiden. Şöyle mekaniksel bir şey yapalım. Kapak yerleştirdik. Adadan kaçış için galiba. Odun var. Odun ne yapıyor? Tabii şu an sıra sıra diziyoruz ama hiçbir mantığı olmadan. Bakın ada patlayacak herhalde şu anda. Aa, patladı. Şunu koymama izin vermedi. Şurası yıkıldı. Şunu yapalım. Bunu yapıyor. Bu arada altta İngilizce olarak ne yaptı yazıyor ama <laughs> bakmıyoruz. O ne lan? Ne çıktı? Böyle bir şey mi çıkıyordu? Tam herhalde yanardağ patladı, aktı. Aşağıda da birikti. Vida'ya alalım. Vida'ya da bakalım. Vida ne yapıyor? Vida da şuraları upgrade etti. Ve berbat bir oyun sonuna ulaştık galiba. Level 1, level 2. Abi ne yazıyor burada? Galiba baya kötü yaptık ya. Bir resetleyelim. Şimdi combo yapmaya çalışacağız coniler. Mesela öncelikle kill değil de ev yapalım. Tamam, ev yaptığımızda hiçbir şey olmadı. Evle maden yapalım. Ev ve maden ikilisini yapacak. Bir şey yaptı mı? Evi upgrade ettik. Aa, evden bir kişi daha çıktı. Evden çıkan kişiyle bir kapak oluştursak, birlikte kaçsak diyeceğim. Bizi gördü. Etkilendik. Uçtuk. Ne yapıyoruz? Bayağı etkilendik. Dağları deldik onun için. Çiçekler, böcekler açtık. Evlenme teklifi mi ediyoruz? Neler olduk? Neler yaptık? Ha, evlendiler. Level up. Tamam. Burada mutlu bir yuva oluştu. Bundan sonra da mesela çit ekleyelim. Herhalde bu da aynen öyle. Evi upgrade etti. Bak, çocukları falan oldu. Ormanda kaçtı. Ormanları yok ediyoruz ya. Şu an kötü bir şey yapıyor olabiliriz. Şimdi ormanı yok ettik. Kimyaya mı girişsek? Kimyaya girişelim. Kimyaya girişince ev daha da bir gelişti. Vallahi medeniyeti bulduk ya. Şuralara bir torbalar eklendi. Vida daha da gelişti. Bu vida gelişmişken şimdi bir de şeye mi girişsek? Şuna. Enerji. Ana. Evimize bir enerji sağlar mı? Aa, burayı geliştirdi. Dur dur, patlama patlama. Yanardağ patlayacak. Aa bakın, yanardağ patladığında otomatik kimya şeyimiz gidiyor. Kimya kırılıyor. O zaman kimyayı önce geliştirmek lazım herhalde. Enerjiyi geliştirelim.
Enerji gelişince ev tekrar bir upgrade aldı. Yanardağ patladı. Bakın şurada bir şeyler geliyor ya. Az önce de yoktu. Bu sefer daha çok aktı bu arada. Eskiden orman vardı burada. O kadar akamamıştı. Son işlemci kaldı. Bilgisayar yaptık. Bence çok güzel ilerledik şu an. Ama bilgisayarı bozduk. Buraları geliştirdik. Ne olmuş? Level max olmuş. Odun bayağı iyi yapmışız. Bunu da iyiymiş. Bu da maxladık. Ama bilgisayar çok kötü kaldı. Kimya çok kötü. Tekrar mı denesek ya? Tam bu sefer de ev değil de kimyayı oynayalım. Çünkü yanardağ patlayınca kimya bozuluyor. Bir de öyle deneyelim bakalım. Kimya ile başlayalım. Kimya yaptıktan sonra abi direkt bizim enerji basmamız lazım. Enerjiden sonra direkt şunu. Bu bunu upgrade'liyor. Ondan sonra bilgisayar. Bilgisayardan sonra bir vida. Çok rastgele ilerliyoruz şu an ama. Vida şuraya upgrade etti de ev yok ki orada ya. İnsan diyelim. Sanırsam çok kötü yaptık ya. Tamam, tekrardan bir yuvarlak kazıldı. Level atladı. Yanardağ patlayacak sanırsam. Aa, kimya gide gitti. Abi bizim kimyayı nasıl upgrade etmemiz lazım acaba? Şunu yapalım. Evi en son yapacağım. Ortadaki şey gelişti. Ona biniyoruz. Ama bir araç yaptık. Ortadaki yeri daha çok temizledik. Bu neye dönüşecek acaba? Burasını kazıyoruz ama bayağı yuvarlak bir yol oldu. Yanardağ da patladı. Bu yanardağın patlamasını mı kullanacağız acaba? Aa, durun durun durun. Yanardağın patladığı şeyi şuraya mı dökeceğiz acaba? Öyle bir şey mi yapacağız lan? Ev yaptık da şu an ev boşa. Lan aa, iki tane şey oldu. Boş olmadı. Daha çok upgrade oldu şu şey. Savaşçı bir şeye dönüştük. Adayı kesiyor. Ne yapıyorsun reis? Vallahi ayrılıyoruz herhalde. Aa, yeni yer açıldı. Oo, burada upgrade geldi. Buraya da lav akıtmayacakmışız. Bayağı araba oldu burada. Lan bu da hiç istemediğim şekilde bayağı bir şey gelişti. Level max yaptık şunu. Ya ben kimya üzerine oynayacaktım. Bu sıfır kaldı yine. Ya ben bunu fullemek istiyorum bu adayı ya. Abi oyunda her şey bir şey bozuyor. Bir saattir deniyorum. Daha bir şeyler başaramadım ya. Biraz rastgele ilerleyeceğim. Vallahi olmuyor coniler. Tam kapak attık. Kapaktan sonra ortayı kazalım. Adam ortayı kazıyor. Şeyi bu arada kimyayı olabildiğince geç koymaya çalışacağım. Kimyayı erken koyunca lav patlıyor. Lav patlayınca da kırılıyor yani hiçbir anlamı kalmıyor. Kaç kere denedim artık full kırıldı yani olmuyor. Odun deneyelim. Odun yapınca sanırım ev gelmesi lazımdı sanki ya. Ev yapıyordu normalde. Ev yapması için pil mi lazımdı acaba? Ya da vida mıydı? İşlemci yapalım.
Tamam, işlemci doğruymuş. Oyunun başlarında da bakın bir böyle yapmıştık. Sonra bunların birbirini görmesi lazımdı. Bunların birbirini görmesi için de ne dikmiştik biz başta? Pil mi dikmiştik? Aynen öyle. Pil dikince birbirlerini gördüler. Bir ara bayağı ilerledik ya. Ta başlarda. Onun üstüne çok denedim, olmadı. Tamam, güzel. Bunu zaten yapmıştık. Buradan sonra bir şeyler yanlış yaptık ki demek ki. En fazla ilerlediğimiz şekil buydu çünkü. Tamam. Şimdi buraya kadar çok güzel ilerledik. 3 tane hakkımız kaldı. Bunu dediğim gibi en son koyacağız. O zaman o piti piti yapma zamanı geldi. O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik.
A few moments later.
Anne bana çorap dik. Vida geldi. Bastım. Güzel ev oldu. Çocuk oldu. Sanırım önceden de mi böyle yapmıştık? Adamın ağaçları kesmesi lazım galiba şu an. Çok iyi kesti. Ev yine level atladı. Abi buraya geldik ama biz daha önce ya. Bunu daha önce de başardım ben. Tam lav patlayacak. Dediğim gibi şunu koymayacağım. Bunu koyunca lav patlamıştı. Bu hiçbir işe yaramamıştı. Onun için şunu koyalım. Lav patladıktan sonra kimyayı geliştiririz. Abi sanki aynı şeyleri yaptık tekrar ya. Tamam, bunlar yine bebeğimiz çocuğumuz oluyordu. Bura gelişti. Aa yok. Bu gelmemişti. UFO geldi. Şeyin üstünü kapattı. Yanardağ. Patlamayacak mı o zaman? Koy kimyayı abi. Tamam, kimyayı sonra koyacakmışız. Onu doğru tahmin etmiş. Hele şükür. Bitirebildik mi oyunu? Bakalım şöyle. Level max 1 level UFO 2 level. Yani yine biraz ilerledik. Ama yine bitmedi abi. Oyun bitirilmiyor ya. Şimdi geçen sefer kimyayı bir tık geç koymuştuk. O da yanardağ patladığı içindi. Ama erken koyunca da her türlü kırılıyor ya. Şu an kimyayı koyarsam patlamayacak mı abi bu? Aynı şeyi yapmamak için bu sefer kimyayı önce koydum. Patlayacak abi. Kırılması lazım. Level up oldu. Yine uzaylı şey geldi. La uzaylı şey şu an şurayı kapatsa. Aa kapattı da. Ben az önce bunu denememiş miydim ya? UFO oldu. Bayağı gezegenler falan geldi. Son bu kaldı. Doğru mu yaptık lan acaba? Bayağı burada bizim insanlar uzaylıya dönüşmüş ya. Tüm galaksiyi yığdık buraya. Uzaylılar da geldi. Burada bir şey daha upgrade oluyor. Şura gitti, bura geldi. Oğlum ne oluyor? Burada garip bir şey geldi nesne. Küp geldi. Sonsuz şey geldi. Bayağı bir şey oluyor. Aa bitirdik mi lan? Level UFO full demek mi acaba ya? Bitirdik mi lan sonunda artık? Bitti mi hocam, bitti mi? Bence yine yanlış bitirdik Johnny. Benim bir resetlemem lazım bunu. Bak ama iyi ilerledik. Şeyler olmaya başladı oyunda. Hele şükür. Kaçıncı deneme artık sayamayacağım. Editte sayarım. Şimdi Vida ile başlıyoruz abi. Bunu öğrendik. Vida'dan sonra ortayı kazıyoruz. Buralarda biliyoruz artık. İlerideki sıralamada bir değişiklik yapacağız ama. Vida yaptık. Kazdık ortayı. Şimdi odunla evin ilk adımlarını atıyoruz. Buradan sonra genelde biz işlemci koyup evi geliştirme taraftarı oluyorduk. Bu sefer öyle yapmayacağım. Tam bu bayağı geliştiriyor ama şunları fırlatmıyor. Bu sefer şeyi koyacağım. Şu evin yanına bunu koyacağım. Bu da direkt evi boostluyordu. Yanlış yaptım <laughs> galiba. Evi boostlamadı ya.
Ulan. Şurayı boostladı. Neyse, evi boostlayacak bir şey lazım bize. Sen yine orayı kes. Evi boostladı mı? Ev çok güzel. Evi boostladı. Normalde bana kalırsa pil dikerdim. Ama bunları da denedik. Çok denedik. Şunları geliştirmiyor. Kapak atacağım. Hazır şuraya gelişmişken belki bir şeyler yaparız oradan. Ha, kapakla da gördüler. Çok garip. Kapakla normalde görmüyorlardı. Allah Allah. Yine burayı kazdık. Şimdi kapaktan sonra pil koysam daha da mı acaba birbirlerini görecekler? Çok garip bir şekilde. Tamam, buralar yine her zaman gibi gelişti. Bir pil deneyelim. Pilimizi deneyelim. Pili gör. Pil geldi ortaya. Pili kullan. O pili kullan. Geliştir şunu. Aynen öyle. Aynen öyle. Kaz orayı. Aynen öyle. Kaz kaz kaz. Tamam, buradan yine bir herhalde tren falan gelecekti. Ben yine şunu erken koymayacağım. Erken koyunca patlıyor. Mecbur o zaman bunu koyacağız. Çok güzel. Araba falan geldi ama tren gelmedi. Trenin gelmesi lazımdı Johnny. İşlemciyle inşallah gelir, yoksa bir şeyleri yanlış yapmışızdır. Tamam, işlemci robotu boostladı. Çok güzel. Robot tren yolunu döşedi. Uçtuk. Şuradan adam gelmesi lazım. Artık ezberledik buraları. Son olarak kimya kaldı. Hadi abi bak, bu sefer en çok ilerlediğimiz bu herhalde ya. Bu olması lazım. Gemi geldi. Gemi gelmemişti sanki. Gemi gitti. Aa, gemi özel iksir şişesi aldı. Çok güzel ama bu kırılır şimdi. Şöyle şu patlayacak. Kırılacak büyük ihtimalle şu an. Ortaya yeniden bir pil geldi. Aynen öyle patlıyor gibi. Patladı. Bir şey de olmadı. Çok iyi. Yolu mu kapatacak? Aman her şey mükemmel gidiyor. Aa vallahi son galiba. Koy şunu da. Kırılmazdı artık. Lav patladı çünkü. Yaptık mı Johnny? Çıktın yukarı yine. Selamlarını falan verdin. Ama düşme, ölme, ölme. Ölmek yakışmaz. Tamam, çocuğa biraz sinirlendiler tabii. Adamın hayatına mal oluyordu. Güzel bir köprüyle artık burada piknik falan da yapabilirler. Takılırlar. Bakın burada da piknik yapıyorlar. Dememle buradan bir füze geldi. Uzaya mı gideceğiz hocam? Ha, harbiden uzaya gidiyoruz galiba. Aa, burada da şeyler saklıymış. Aa, uzaylı şeyi arada gözüküyordu ya. Uzaylılar gelmeyecek ama bu sefer de. Yine yarım kaldı herhalde ya. Tamam, bu kırmızı şişeyi getiriyor. Aa, bakın burada şişeler birikti. Kimya bir şeyler yaptırdı ilk defa, hele şükür. Çalıştı. Ortadaki şeyi boostladı. Direkt bilgisayarı boostladı. Bu da buraya koyun mu attı, ne bu? Ha, hayvanlar atıyor. Canlılık belirtileri. Ve hele şükür be. Hele şükür be. Artık maxlandı. Oh be. Abi şu kadar basit bir oyunda kadar zor yapmayın be. Neyse Jönler, sonunda bu oyunu bitirmeye başardık. Eskiden oynadığımız bir oyundu. Küçükken bu kadar uğraşasım gelmemişti açıkçası ama bugün inat ettik, bitirmeyi başardık. Bu çocukluğumuzun oyununda sonunu görmüş olduk. Videodan keyif aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Artık şu müzik de sussun yani.